Ege'nin tabii güzellikleri açılan taş ocakları sebebiyle büyük tehlike altında. Taş ocaklarındaki patlamalar hemen yakınlardaki yerleşim yerlerinde deprem etkisi yapıyor. Muğla'nın Milas ilçesi Avşarköy'ü sakinleri de bu stresi her gün yaşıyor. Taş ocağında patlatılan dinamitler köy halkının huzurunu kaçırıyor.
Ana soruyor burada ilk önce. Sen sanarsın aynen bu esir kampı gibi. Evin içinden çıkarıyoruz.
Ha, camiden anons yapıyorlar.
Camları açıyoruz. Kapıların, pencerelerin camları açıyoruz. Öyle durun diyorlar.
Taş ocağında patlatılan her dinamit köylülere yeni bir deprem yaşatıyor. Vatandaşların yaşadıkları stres ve korku geçim kaynaklarını da vuruyor.
Hasat döneminde bu ağaçların hiçbir tanesinde ürün var mı? Yaklaşık 2-3 kilometre etrafında, taş ocağın etrafında bir zeytin ağacında zeytin var mı?
Patlamalar hayvanları da strese sokmuş. Taş ocağına 100 metre mesafede bulunan balık çiftliklerindeki balıklar yeme içmeden kesilmiş.
Balıklar şimdi strese giriyor. Birbirine vuruyor, çarpıp ölüyor.
Taşlar köylülerin evinin içine giriyor. Köylerin dili tutuluyor. Hayvanlar doğuramıyor.
Çevre tahribatının ciddi boyutlara ulaştığı bölgede tarım ve hayvancılık bitme noktasına geldi. Patlamalar sebebiyle evlerinin her an başlarına yıkılacağı korkusuyla yaşayan köylüler için artık bölgede yaşamak iyice zorlaştı.